Evet sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz hava sıcaklıklarıyla beraber orman yangınları da başladı. Şimdi e, belki ormanlar e, neden yanıyor diye düşünebiliriz. Geçen gün bir Adana'daki orman yangını, işte efendim e, yüksek gerilim hattının e, düşmesiyle çıkan kıvılcımlardan tutuşmuş, yanmış. Veya diyelim ki işte efendim oraya bırakılan efendim camdır, başka şeylerin yansımasıyla işte mercek etkisi görüp ormanı yakabilir. Veya işte o ormana atılan bir izmaritten yanabilir veya bir sönmemiş ateş bırakırsın oradan yanabilir. Buna benzer. Ama birçok orman yangını insan eliyle çıkıyor. Yani daha önce de söylediğim gibi, yani bir arkadaşa dedim ki bu tepede yangın çıksa nasıl söndürürsünüz dedim. Orada yangın çıkmaz dedi. Neden dedim? Çünkü orada insan yok dedi. Buna benzer. İşte geçen gün biliyorsunuz Adana hemen şehir merkezinde bizim Çukurova ilçemizde efendim yangın oldu. Efendim altı kişi e, gözaltına alındı. Demek ki onların bir orman yangınıyla ilgileri var. Sonra efendim o helikopter oraya getirip sonra benim içim ya gidiyor. Yani o helikopter zarar görebilir. Sonra baraj gölünden su almaya çalışan e, efendim e, yangın söndürme uçağı efendim suya çakıldı. Yazık günah. Allah'tan arkadaşlar duyarlı da gittiler, o iki tane pilotu oradan aldılar. Ama birçok yerde orman yangını oluyor arkadaşlar. Ya düşmanlarımız yapıyor, ya vatan hainleri yapıyor veya efendim bazen de duyuyoruz, belki biraz e, yani acı ama hani orman köylüleri efendim kahvede boş boş oturuyorlar. Diyorlar ki burada bir yangın çıkartabilirsek işte efendim bize iş çıkar. İşte burada bir iki yıl efendim ormanda çalışırız, para alırız, evimize para götürürüz diye düşünüyorlar. Ha, bunu düşünenler de haindir. Şimdi orman yangınlarından mücadele eden orman muhafaza memurları var, efendim e, yangın ekibi var, efendim e, arazözlerimiz var, orman çalışanlarımız var, köylülerimiz var orman yangınıyla mücadele eden. Tabii bu mücadele içerisinde orada birçok canlı telef oluyor arkadaşlar. Sonra birçok yangında yine bizim memurlarımız şehit oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Yani can kaybı, mal kaybı, yazık günah ya. Bu ormanlar dünyanın akciğeri arkadaşlar. Türkiye'nin değil, dünyanın akciğeri. Yani dünyanın öbür ucunda bir orman yansa ben üzülüyorum. Yani biz oradan nefes alıyoruz arkadaşlar. Yani sen orada belki birazcık arazi çıkaracaksın. Belki orada biraz menfaatleneceksin. Belki de egonu tatmin ediyorsun. Ama bu hepimize zarar veriyor. Ha, bu ormanları yakanları en ağır cezayla cezalandıralım arkadaşlar. Yani ne gerekiyorsa yapalım. Bunlar vatan haini.
Ormanlar yanar mı ya? Yani o görseli kaybediyorsun. O tabiatı kaybediyorsun. Ekonomiyi kaybediyorsun. Canlıyı kaybediyorsun. Ya sen ne istiyorsun bu ormandan? Hain adam!